Yüzleşmek lazım. Şimdi mesela başka peygamberlerin yöresel olarak görevlendirildiğine, Hazreti Peygamber'in ise evrensel olarak görevlendirildiğine inanılır. Bunun doğru olmadığını düşünüyorum ben. Bütün peygamberler evrensel hakikatler getirmiştir. Allahu Teala milli bir din göndermemiştir. Evet. Irkî bir din göndermemiştir. Gönderdiği önceki mesajlar yöresel kalmış olabilir, şartlar gereği bu böyledir. Yoksa başka peygamberler belli bir coğrafyaya gönderilmiş, Hazreti Muhammed bunlardan ayrı olarak her tarafa gönderilmiştir. Bu ayrım çok doğru bir ayrım değil. Onun argümanlarını kullanıyorlar bazı ayetlerden. İşte mesela İbrahim suresinde beşinci ayette işte ve lekad erselna Musa estağfirullah ve lekad erselna Musa bi ayatina en ahric kavmeke minez zulumati ilen nur. Biz işte Musa'yı kavmine gönderdik ki kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkar diye. İbrahim suresinin beşinci ayeti. Buradan hareketle veya işte lekad erselna Nuhan ila kavmihi, Nuh'u kavmine gönderdik. İbrahim'i kavmine gönderdik gibi bu kavim kelimelerini daha çok böyle ırkî manada yorumluyorlar. Halbuki aynı ifade Hazreti Peygamber için de var.
Evet.
Yani Yasin suresinin hemen altıncı ayetinde, hatta daha ötesini söyleyelim, daha dar ifadeler var Hazreti Peygamber'in risaletiyle ilgili. Şuara suresi iki yüz on dördüncü ayete bakın. Ve enzir aşiretekel akrabin. Sen en yakın akrabanı uyar diyor. Öyleyse hepten dar ya bu.
Evet.
Hayır. Bu bir göle atılan taş gibidir. Oluşturulan halkalar gibi. Birinci halkası yakın kavim, ikinci halkası Mekkeliler, üçüncü halkası çevresindekiler, dördüncü halkası daha sonrakiler, beşinci halkası bütün insanlık. Bu her peygamberde böyledir. Dolayısıyla Allahu Teala'nın mesajları yöresel olsun diye gönderilmiş değil, evrensel olsun diye gönderilmiştir. Her dinin ilk muhatabı, her din ifadesi de belki yanlış, bir tane din var.
Yanlış, evet.
Evet. Onun adı İslam'dır. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar bütün ilahi öğretilerin tek ortak adı vardır. Onun adına İslam deniyor. Dolayısıyla bu öğretilerin dili ilk muhataplar itibariyle farklılık arz etmiştir. O farklılık etraftaki insanların konuştukları dillere göre o mesajın çevirileri yapılır. Bu zorunluluktur.
Evet.
Allah mesela diyorlar ki her tarafa peygamber gönderilseydi ya şeyde Furkan suresinde Cenab-ı Hak cevap veriyor. Buyuruyor ki velev şi'na lebe'asna fi kulli qaryetin nezira. Biz isteseydik, elli birinci ayeti Furkan suresinin, isteseydik her köye bir peygamber gönderirdik yani. Buna buna bizim gücümüz yeterdi. Ama öyle değil. O sünnetullah'a aykırı. İlahi öğretiler herkese açılmış bir ilahi sofra gibidir. Bu sofradan isteyen insanlar istifade ederler, yararlanırlar. Dolayısıyla bunun Arapça gelmesi bizi ilgilendirmiyor sözü çok doğru değil.
Bunu dürüstçe kullanmak lazım. Mesela ilaçların e, prospektüsleri de hep yabancı dilde yazılır. Bunların prospektüsü madem yabancıdır ben bu ilacı kullanmayayım diyen yoktur yani. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bir hayat kitabıdır. Onun hayata dair sunumları vardır. O dili, Arapçayı iyi bilenler Türkçeyi de iyi bilmek kaydıyla o metni Arapçadan Türkçe'ye aktarabilirler, aktarmalıdırlar. O itibarla mesajın herkese ulaştırılma görevinin o dilleri bilen insanlara yönelik de bir emir olduğunu buradan ifade edebiliriz. Bu aynı zamanda Hazreti Peygamber'in görev ve misyonunu ümmetin devam ettirmesi manasında bir yükümlülük olarak da algılanabilir. Ee, En'am suresinin on altı veya on sekizinci ayetinde buyuruyor ki Yüce Allah, on dokuzuncu ayetinde ve uhiye ileyye hazel Kur'an. Bu Kur'an bana vahyedildi. Niçin? Li unziraküm bihi ve men belaga.
Sizi ve herkes
Bununla sizi uyarayım ve daha kime ulaşıyorsa onu da.
ulaşırsa.
Öyleyse şimdi bu insanların dünyanın ne tarafında olursa olsun onların bu hakikatte buluşturulması lazım. Bu hakikatte buluşturulmak için gerekli olan şeylerden biri bizatihi oraya gitmektir belki. Bazen o mesajın onlara ulaşmasını sağlamaktır. Bunun yolu tercümelerden geçer, meallerden geçer, o dillere yapılacak aktarımlardan geçer. Böylece biz bütün insanların vahiy ile buluşturulmasının bize yüklenmiş bir görev olduğunu, bu şekilde anlaşılmasına hizmet etmemiz lazım geldiğini ve bu itibarla da Kur'an'ın her dili konuşan insanların dünyasına mesajlarının bulunduğunu beyan edelim.